Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar, Town of Salem Coven All Any'de yeni bir videoda beraberiz. Gördüğünüz gibi rolüm Transporter. Hadi bakalım. dokuz numaraymışız efendim. Haru D Transporter. Guardian Angel claimledi birisi. Pek inanasım gelmiyor Guardian Angel claimlere niyeyse ama bu aralar. on bir T P lookout istedi. yedi exe olduğunu söyledi. Hadi bakalım. on dört ile üçü transportlayasım geldi ya. Niye bilmiyorum. Tamamen rastgele. Tamamen içgüdülerim. İnşallah ölmem. İyi, ölmedim. Bakalım on dört ya da üçten birisi ölmüş mü? on numara ölmüş. Direkt de ayrıldı. İnşallah bu exe benim exem değildir bu arada. Uğraşmak istemiyorum. Medium. Medium. Medium laneti online arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Wood the medium. Night one. No dead. Night two. Oh, I'm dead. <laughs> Öldü. Öldü kardeşim. Solo Mafia claiming serve. Okey. Şimdi on bir spy claim diyor arkadaşlar. üç psychic claim diyor arkadaşlar. Hmm. Bir de psychic claimliyor arkadaşlar. Aa, on iki veteran claimliyor arkadaşlar. beş sheriff claimle, sheriff claimledi ama Will yok dediği gibi. Hmm. Okey, beş beni çeklemiş. Yani bilemedim.
Yine vereceğim ya. Uuu, guiltylendi. Bilemedim. Okey, okey. Ee, dört lookout on me diyor. Neden? Hmm. dört doktor claimlemiş. Ben bunu translamayayım. Gerçi bu kendi kendine self heal'layacaktı değil mi? Madem sen kendine... Ama yok ya, dur. altı ile yediyi yapalım hadi. Uhuhuhu. Guardian Angel, sen adamsın. Ee, mafya mı bana saldırdı yoksa yoksa benim gittiklerimden biri werewolf muydu arkadaşlar? Okey. İki psychic'ten birisi mafya, birisi gördüğünüz gibi gerçek psychic'miş. Ee, ee, şöyle yapıyorum arkadaşlar.
O zaman altıyı getir abi. Yani yedi yedi neden Confirm Trapper oldu anlamadım ama. Yani yediye güvenmiyorum ama yapacak bir şeyim de yok arkadaşlar. Yani nasıl Confirm Trapper olabilirsin ki? Werewolf böyle çalışmıyor diyor. Arkadaşlar Werewolf tam da böyle çalışıyor. Seni ziyaret eden kişiye de saldırıyorsun. Ben transportladığım için seni bana da saldırdın ve Guardian Angel beni korudu. Ve biz bu şekilde e, Werewolf'u yakalamış olduk. Bu kadar basit. Ee, bana birisi sekizi don't trans sekiz yazdı. iki sekizi translama dedi. iki ne? sekiz ne? Peki. Peki. on dört ve on beş hakkında bilgimiz var mı? on beş lookout. on dörtte hiçbir bilgimiz yok. Hadi on dört ile on beş yapalım bu sefer de. on beşin will'i doğru mu peki? Bakalım göreceğiz. iki bana sekizi translama dedi. Oo. on dört nereden biliyor? Peki oyunun bitmesi?
Peki <laughs> oyunun bitmesi. Arkadaşlar ilginçti. İki fark ettim senin witch olduğunu. Çok güçlü bir köy olduk ya biz böyle. Hiç beklemiyordum burada bitmesini. on dört Trapper'mış, okey. yedi de Trapper'mış bu arada. Neden Confirm Trapper oldu hala çözemedim. Ee, büyük ihtimalle öldüremediği biri saldırdı buna. Diğerine de info gitti. Öyle birbirlerini confirmlediler. İlginç. Ee, ikiye güvendik. Translama dedi. Ben belki dedim Kurus filandır. Beni korumak için söylüyordur. Güzel oyundu. Guardian Angel yaptı şovunu. Biz de Werewolf'u yakaladık farkındaysanız. Nereden anladım ben bu arkadaşın Werewolf olduğunu? Mafya başka birini öldürmüştü. E, bana da biri saldırdı. Demek ki biri aslında bana saldırmadı. Ben Werewolf'u ziyaret ettim. Bunu anladım o an. altı ve yediden birisi Werewolf dedim. yedi kendini savundu. Bir, birileri inandı. E, altıya da astık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolay bir win oldu bizim için fark ettiyseniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.